Merhaba arkadaşlar, umarım iyisinizdir. Bugün sizler birlikte sudoku nasıl yapılır, sudoku nasıl öğrenilir diye bunu sorduğunuz için teşekkürler. Nasıl yapıldığını size söyleyeceğim. Hadi bakalım başlayalım. İlk önce siz başlıyorsunuz. Buradan oynuyorsunuz. Ve tekrar almak, tekrar şey yapmanı, yani tekrar oynama hakkını kazanabilirsiniz. Evet. İki yandan yapabilirsinizdir. Diğer oyuncu da böyle yaptı. Yine aynı fikirde yaptı. Dur size göstereyim. Ya. Fakat bunu oynadı. Dur bir saniye. Bunu oynadı. Bakın eğer bunu oynatsa bunu alacak. Fakat ama siz bunu oynattınız ama bunu alabilir. Ama siz yaptınız ki ne yaptınız biliyor musunuz? Siz mesela bunu yaptınız. Ve ikiye bunu aldınız. Görmüş oldunuz. Ama rakibiniz de tabii ki de şuraya rakibin hakkını olamaz. Görmüş olduğunuz gibi. O da hakkını olamaz. Bakalım olacak mı? Tekrar oynama hakkı. Tekrar oynama hakkı. Dur bir saniye. Ve tilki kuralı oluşur. Size söylediğim gibi. Yani bunları rakibim alıyor. Yani ben alıyorum. Zaten burası benim yerim. Neyse. Devam ediyoruz. Şimdi de bunu oynuyoruz. Ve bunu da alıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi. Tamam, bunu oynadınız. Öyle. Ve bunu oynadınız. Sonra da tekrar bunu oynadınız. Sonra rakibiniz bu çok taşı aldı. Dur, bir tane taş buradaydı. Ve burada gidiyor. Şimdi siz oynuyorsunuz. Buradan böyle. Böyle yapıyorsunuz. Ve bunu da oynuyorsunuz böyle. Ve bunu oynuyorsunuz. Ve tekrar kalkınız kazanın. Ve tekrar ve tekrar kalkın. Bunlar benim yöntemlerim. Tekrar bunu yapıyoruz ve tekrar tilki kuralı yapıyoruz. Ve burada da tekrar böyle oynuyoruz. İşte görmüş olduğunuz gibi. Ve bir de böyle oynadı. Ve ben de böyle yaptım. Söyleyeceklerim bu kadardı. Hepinize hoşça kalın. Bye bye. Ha, bir de daha oyun bitmemiş. Hala bende duruyor. Hadi hemencik bunu yapalım.
Buradan oynadım. Diğerlerini oynamıştım arkadaşlar. Ve tekrar bu hakkını alıyor. Şimdi sayalım. Arkadaşlar kazanan bu onlar oldu. Hoşça kalın. Bay bay.